Günün birinde bir yüzmemiz vardı. O yüzmeyi yaparken bir tanesi boğulmuş arkadaşımız. Donmuş, omuriliği donmuş, ölmüş. Gece bir saat uyuyorsunuz, yirmi üç saat çalışıyorsunuz bedenen. Çıplak, dikenli o böğürtlenler vardır ya hani böyle makiler falan. Onların içinde mayoyla sürünmeler başlıyor. O gün bittiğinde hepimiz kaplanla boğuşmuş gibiydik. Her tarafımızdan kanlar akıyordu mesela. Şimdi bilinen dünyanın en zor askeri kursuna sat komando kursu diyorlar ki bunu Amerikalılar, Çinliler, Japonlar, Almanlar da kabul etmiştir. Ve bu kursun en zor kısmı Türkiye'de yapılıyor. Şartlar o kadar zorlanıyor ki on üç ay boyunca bir eğitim görüyorsunuz. iki yüz kırk dört kişi başlıyorsunuz ama aylar boyunca bir bakıyorsunuz ki yirmi dört kişi bitirmişsiniz. Balık adam elbiselerini giyip suyun altından uzaklaşıyorsunuz. Sizi bekleyen denizaltı gemisine giriyorsunuz, onu bulup o geminin içine sağ salim girip kaçacaksınız. Bunu yapacak adamlar da biraz manyak olması icap ediyor <laughs> diyorlar. Komutanımız dedi ki biz bunları hep manyaklardan seçiyoruz diye. Şimdi ilk başta gittiğiniz zaman kursa hemen kafadan böyle yakışıklı herkes üsteğmen, teğmen, astsubaylar falan yakışıklı geliyor böyle. Sıfır numara makineyle kafalarını kazımaya başlıyoruz. Sabahları kalkıyorsunuz beşte, sekiz on iki kilometre koşu var. Gelince yarım saat kırk dakika jimnastik, kondisyon hareketleri. Sırtında makineli tüfeklerle ördek yürüyüşü. Hani yerde böyle ördek gibi yürümeler falan. Oğlanları biz pes ettirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ama burada gayemiz bize işine yarayıcı, işimize yarayacak savaşçıları seçmek. Yani kuzuyla kaplanı, yarış atıyla sütçü beygirini ayırmak ve onları yetiştirmek oluyor. Dolayısıyla bu zaman ilerledikçe bir bakıyorsunuz ki işte iki yüz kırk dört kişiden doksan kişi kalmış, yetmiş kişi kalmış. Günün birinde bir yüzmemiz vardı. O yüzmeyi yaparken çıktık titreyerek, herkes böyle donuyor, titreyerek sahile çıktık. Titriyoruz böyle. Dediler ki ya bunlar çıktı ama eksik falan olmasın. Numara say, yetmiş yedi kişi olmamız lazım. yetmiş altı çıkıyor. Numara say diyoruz. bir, iki, üç numara sayıyoruz. Bir kişi eksik. Hemen hocalar, Türk ve Amerikalı hocalar hemen daldılar o yüzdüğümüz sahaya. Bir tanesi boğulmuş arkadaşımız. Donmuş, omuriliği donmuş, ölmüş. Mosmor çıkardılar bizim aramızdan böyle. Can kurtaranı oradan açtı hastaneye. Adı neydi biliyor musunuz? Barbaros Denizsever. İşte çamurlarda falan artık yetmiş altı kişi kaldık ya, daha elemek lazım. Daha savaşçıları, e, amiyane tabiriyle daha manyaklarını seçmek için. Mesela çıplak, dikenli o böğürtlenler vardır ya hani böyle makiler falan. Onların içinde mayoyla sürünmeler başlıyor.
Onların içinden tepeye kocaman taş veriyorlar. O taşı yukarı doğru götüreceksiniz. Taşı götürecek güç var ama bastığınız yerde dikenler batıyor, bir sürü börtlenler çiziliyorsunuz. O gün bittiğinde hepimiz kaplanla boğuşmuş gibiydik. Her tarafımızdan kanlar akıyordu mesela. Bir devre geliyor ki size cehennem haftası diye bir hafta var. O haftayı bitirince işte ben bu işi bitiririm diyebiliyorsunuz. Cehennem haftasında gece yattık, uyuyoruz. Gece saat bir, bir buçuk civarında makine tüfekler, tırrrr, herkes tamam, ateşler dışarıdan bomba atarlar, alevler çıkıyor dışarıda görüyoruz camlarda alevleri malevleri. O arada bakıyorsunuz bir sürü şeylerin dışında, yani bağırışma, makine tüfeklerin filan dışında bir şey oluyor. Dışarıda alevler malevler parlıyor. O arada siz ne olduğunu anlamadan koşarak aşağı iniyorsunuz. Şeymiş, esaret koşusu. dört saat durmadan koşu başlayacak gece. İkili ranzalarda yatıyoruz ya, ben ikili ranzadan üstte yatan arkadaşım Yılmaz Bildik, ben aşağıdan indik, ayakkabılarımızı giydik, yarım postal gibi. Merdivenlerden aşağı inerken o ayağa kaydı, düştü, alnı yarıldı, revire kaldırdılar. Ben indim, tabura geçtim içtimaya, koşacağız ya. Fakat ayakkabılarım hafif sıkıyor böyle. Koşarken anladım, ben onun ayakkabılarını giymişim, kırk bir numara. O benim kırk iki numaraları ayakkabılarımı giymiş. Ama düştüğü için farkına varmadık tabii biz. O koşamadı. Orta koşanlar, daha az koşanlar. Biz birinci gruptayım ben tabii ama neden hep oradayım? Kurs birinciliğini oynuyoruz. Bir kara jandarma komandosu var dedim ya Üsteğmen, Suavi Göktel diye. Onunla ikimiz kurs birinciliğini oynuyoruz. Neyse sabah beşte kaldırdılar. Herkes diyor niye kalktık? E normal her sabah koşu var demiştim yani. Her sabah koşu, jimnastik var demiştim ya. Koşu başlıyor. Ya gece koştuk dört saat. dört saat koştuk. Bir saat uyuduk. Ha, bu cehennem haftasının özelliği de her gece sizi bir saat uyutuyorlar, yirmi üç saat çalıştırıyorlar. Yani gece bir saat uyuyorsunuz, yirmi üç saat çalışıyorsunuz bedenen. O arada da mental olarak ruhen baskı yapıyorlar size. on iki yaşında asker olan birisini ne motive eder? Ülke askerinin en yüksek seviyeye gelmesi, ülkemizin en iyi seviyeye gelmesi, ülkesini koruması, ülke sevgisi, vatan ve bayrak aşkıyla yetişiyorsunuz ya, on iki yaşında selam vermesini öğrenmişsiniz falan böyle. E, beni motive edenler buydu. Bir spor, hani satta çok hareket var. Judo, karate, dalma, atış, jimnastik, paraşüt vesaire. Askeri pentatlonda müsabakalarına giriyorum. E, o gemiye gidip hareketsiz bir yaşam yaşamamak için bütün gayretimle kurs birincisi olmaya çalışıyorum. Cehennem haftasının kursunda arka arkaya zor şeyler yapılıyor. Mesela yüzme vardı gece. Gece yedi mil yüzülür mü? Karadeniz'de atıyorlar sizi. Yani normal altı yüz, bir kilometre, bir milden atsa neyse. yedi milden atınca seni oraya gitmen işte beş buçuk saatle aşağı yukarı dokuz saat arasında. Ve Bazen gece Karadeniz'de yalnız başınasınız. Romanya'dan gelen gemiler gözüküyor, fenerleri, menerleri. Karadeniz'de titreyerek tek başına yüzen, suyu ellerini suyun üstüne çıkarmadan, kulaç atmak yok, ses çıkarmak yok. Sessiz veya kurbağalama yüzüyorsunuz, bir gözünüz dışarıda. Böyle kürek çekerken uyuyup suya düşen çok arkadaşımızı çıkardık sudan. Yani kürek çekerken uyunur mu? Adam uyuyor ve düşüyor yere. Bu da sabaha kadar dönüyor. Ertesi gün şey, sinekler, kurtlar şey çadırı bastı. Sırt çantalarıyla, makine tüfeklerle ormanda yürüyoruz. Vakit geliyor, hadi yatın çocuklar uyuyun diyorlar. Çadırları kuruyoruz. Yatağa gireceğiz. Zaten beş gündür yorgunsun ya, uykusuz. Yatağa girip tam uyuyacaksın. Çadırı sinekler bastı, hadi toparlanın gidiyoruz buradan diyorlar. Hemen çadırları falan topluyoruz, tekrar gidiyoruz. Ha burası iyi, hadi kurun diyorlar. İşte çadırı sel basıyor, sel geliyor, kalkın. Yani tam uyuyacağız, kaldırıyorlar, devam ediyoruz. Tam uyuyacağız. Böyle beş altı tane olayla kurtlar bastı falan. Böyle siz böyle ölü gibi tam yatacaksınız, kaldırıyorlar. Birliğe dönüyoruz. Tabii bir saat uyuma hakkımız var ya, onu kullanıyoruz. En son günde Demolition Circus. Götürüyorlar kumsala. Koşuyorsunuz, sürünüyorsunuz. Yanlarınıza elli santim ile altmış santim yanınıza T N T denilen patlayıcı var ya, T N T. Trinitrotoluene diye bir patlayıcı var. Onun başındaki adaptörü çıkarıyorlar. Çarpıp bizi yaralamasın diye. Fünye koyuyorlar. O yirmi dört kişinin etrafına ellişer santimden o dinamitleri yerleştiriyorlar. Don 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 patlıyor onlar. Biz de böyle sığınmışız. Kafada miğfer var. Yerden böyle on santim zıpladığımızı görüyorum. Ağzımızı da açıyoruz kulaklarımıza bir şey olmasın diye. Kumsalda yapıyor. Pat diye ağzına kumlar doluyor mu yerden böyle? Yerden de zıpladığımı herkes birbirine sığınıyor bombadan uzaklaşmak için. Böyle bir mezun etti. O senton down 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 patlıyor ya dinamitler. Down down patlayınca ölüyoruz artık. Suya gir, çık, lağımdan geç. En son bir ineklerin kaka yaptığı, atların kaka yaptığı bir çukura girdik. Hocalar patates atıyor, havada yakalayıp yemek yiyeceğim. Soğan, aç kalmışız o kadar, tamam mı? Yani o lağımın bir de içine patlayıcılar atıyorlar. Hani pis su kalksın da yiyemesinler diye. Bizim miğfer var ya kafada. Onların içine saklıyorduk böyle. O bomba atınca üstüne geliyor ya pislikler. Tabii yiyemiyorsun onları. Böyle geçen bir hafta. Ondan sonra dediler ki tamam bitti. Yıkanın gelin, bir numaralı teftişlik elbiseleri giyin. Biz teftişlik elbiseleri giydik, tabura geçtik. Sola dön, lağıma marş marş. Döndük bitti diye giydik ya bir numaralı elbiseleri. Meğerse şaka dediler. Girin ofise, şey gazinoya, gazinoya bir girdik. Yemekler, ayranlar, sular falan böyle. Kursun son gününde böyle bir eğlenceyle kapadık.